Neden ana mahkum olmak? Şu anda büyük bir acı yaşıyorsun. Büyük bir sıkıntı içindesin. Çıkmaza girdin. İçin mengene gibi buruluyor. Olanca genişliğine rağmen yeryüzü dar geliyor. Yani ne yapayım diyorsun. Bittim, bittim diyorsun. Ama o an ne yapacaksın? Ana mahkum olmayacaksın. Allah'ın hallak olduğuna iman ediyorsan eğer, her an yeniden yaratan olduğuna iman ediyorsan eğer, bir sonraki an bu andan daha iyi olabilir. Bu andan çıkmaya çalışırsın. O anı mutlaklaştırmazsın. O ana tapmazsın. O anda ille de yaşamaya çalışmazsın. Bırak geçsin o an. Zaman geçen bir şeydir çünkü. O an geçsin. Geçmesine izin ver. Bazıları hiç izin vermiyorlar, biliyor musunuz? Dertlerinin geride kalmasına izin vermiyorlar. Anlarının geride kalmasına izin vermiyorlar. Acılarının küllenmesine izin vermiyorlar. Sıkıntılarının, ıstıraplarının geçmişte kalmasına izin vermiyorlar. Yani kendileri izin vermiyorlar. Yar bana bir bela. Alın yar bana bir bela. Al sana bela der yani. Onun için ana mahkum olmamak budur. Kulle yevmin huve fî şe'n. O her an yaratmadadır. Yeni şeyler yaratır. Ama yeni yaratışları senin yeni durumuna bakarak olur. Sen durumunu dönüştür ve değiştirirsen o da yaratışını değiştirir. Unutma. Yeni anları yaratana bir bahane ver. Bir mazeret ver. Öyle değil mi? Bir uyak ver. Bir belge ver, bir bilgi ver. De ki ben değiştim. Sen de benim için yarattığın şeyi değiştir. Değiştirsin.